Tekno Eğitim kanalından herkese merhaba. Bu videoda bilgisayarınıza The Last of Us Part biri nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Last of Us'ı bilgisayara indirebilmemiz için öncelikle bilgisayarımızda Steam kurulu olması lazım. Eğer kurulu değilse nasıl kurabileceğinizi hemen kısaca anlatayım. Öncelikle Google'a girin. Google'a girdikten sonra arama kısmına Steam yazın. Burada Steam'in resmi sitesi karşımıza çıkıyor en üstte zaten, Steam'e hoş geldiniz diye, ona tıklayın. Yukarıda görmüş olduğunuz yeşil kutucuğun içerisindeki Steam'i yükleyin yazısına tıklayın buradan. Ve son olarak aşağıda mavi kutucuğun içerisinde Steam'i yükleyine tıklayın. Ve Steam hemen indiriliyor zaten. Buna tıklayalım. Karşınıza böyle bir uyarı çıkarsa evet'e basın. Şimdi kurulum ekranı karşımıza çıktı. Bu arkadaki sayfayı kapatabiliriz bu arada. Burada tek yapmamız gereken şey ileri ileri diyerek bir de kur diyerek kurulumu tamamlamak. Şimdi ben de zaten Steam kurulu olduğu için ben kurmayacağım. Eğer Steam'i kurmakta sorun yaşıyorsanız daha detaylı anlattığım bir video var kanalda. O videoyu izleyebilirsiniz. Steam'i kurduktan sonra hesabınıza giriş yapmanızı isteyecektir. Eğer bir hesabınız yoksa da kendinize bir hesap oluşturabilirsiniz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra arama kısmına The Last of Us, zaten burada da altta da çıktı ama neyse yazalım yine de biz. The Last of Us Part bir yazana tıklayın buradan. Bu oyunda yaş kısıtlaması olduğu için doğum tarihinizi girmenizi istiyor. Hemen buradan doğum tarihinizi girin. Daha sonra buradan sayfayı görüntüleye basın. Biraz aşağı kaydırın ve burada görmüş olduğunuz gibi iki farklı satın alma seçeneği var. Normal oyunu satın almak için bu üsttekini kullanabilirsiniz. Ama eğer paketli versiyonu almak istiyorsanız da bu alttakini kullanacaksınız. Diyelim ki üsttekini, normal versiyonu satın almak istediniz. Buradan sepete ekleye tıklayın. Bu açılan sayfada kendim için satın al seçeneğine tıklayın. Ondan sonra sizden adres bilgilerinizi ve kart bilgilerinizi girmenizi isteyecek. O bilgileri de doldurduktan sonra oyunu satın almış olacaksınız. Ve oyunu istediğiniz gibi indirebileceksiniz. Benim anlatacaklarım, göstereceklerim bu videoluk buraya kadardı. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.